Sultan Fatih bir mabet yaptıracak. Hatta bunun için efendim Mısır'dan özel sütunlar getirttiği söyleniyor. Yüksek, uzun, çok azametli, heybetli, efendim mükemmel bir mabet olsun. Tabii bunu da kim yapacak? Yani bu işin ehli olan, hakikaten bu işte efendim üstad olan bir mimara yaptıracak. Ve tabii bir Rum mimar bu işe talip oldu. Araştırdı, baktı işinin de ehli. Peki bu işi ona verdi. Yani üstün mimari özelliklere sahip olan, İslam'ın da heybetini, azametini yansıtacak olan bir mabet. Neyse Rum mimar yaptı. Fakat Sultan Fatih baktı ki o getirdiği mermerleri tıraşlamış, kesmiş, biraz kısaltmış. Dolayısıyla şimdi Sultan Fatih'in arzu ettiği yüksek, heybetli, ulu bir bina olsun. Ama Rum mimar gelmiş bunu tıraşlamış. Şöyle düşündü. Herhalde bu Müslüman olmadığı için, bu da İslam'ın heybetini yansıtacak bir mabet olduğu için, bu heybeti kırmak için herhalde bunu yaptı diye onun elini kestirdi. O da tabii iddiası o değil. Yani benim şeyim bundan dolayı değil. Efendim o şekilde yapsak sağlam olmaz, mimariye uygun olmaz, görüntü güzel olmaz, çabuk yıkılabilir vesaire. Yani uygunu bu, hesap kitap bunu gerektiriyor dediyse de efendim yine Sultan Fatih onun kolunun kesilmesine hükmetti. Ve kestirdi. Ne yapacak şimdi bu Rum mimar? Dedi ki ben bu işi dedi efendim mahkemeye müracaat edeceğim. Çünkü ben işimin ehliyim. Haksız yere bana böyle bir şey yapıldı, ben zulüm gördüm. Gitti Osmanlı mahkemelerine müracaat etti. Kadı kim? Kadı Hızır Çelebi. Neyse Kadı Hızır Çelebi müracaatı aldı. Meseleye baktı ve bir bilirkişi heyeti hazırladı. Dedi bir gidin bakalım. Yani Sultan Fatih'in niyeti, yaptığı tavrı zaten artık herkesce biliniyor. Bütün ülke çapında bu duyuldu. Ama şimdi bu bakalım Rum mimar ne diyor, doğru, dedikleri doğru mu? Bilirkişi heyeti gitti, inceledi, araştırdı, hesap, kitap artık ne gerekiyorsa mimari bütün efendim ilimleriyle, bilgileriyle bir ortaya rapor çıkardılar, getirdiler Kadı Hızır Efendi'ye, Hızır Çelebi'ye sundular. Hızır Çelebi baktı. Ha, mimar haklı. Gerçekten de dediği gibi mimari olarak durumun böyle olması lazım.
Bunun üzerine tabii efendim Sultan Fatih'e hemen mahkemeye bir davet kağıdı gönderdi. Yani efendim bir çağ açıp bir çağ kapayan o şanlı destan yazan Sultan Fatih Muhammed Han sanık sandalyesine geçecek. Şimdi mimar tabii durumdan memnun. Yani ne kadılar varmış be, ne hakimler varmış, nasıl bir mahkemeymiş ama şimdi sen sanık sandalyesine oturtmak istediğin şahıs kim? Devlet aliyenin başındaki padişah. Kendi kendine herhalde demiştir ki eyvah, yani kadının da efendim sonu geldi herhalde. Ama Sultan Fatih geldi, sanık sandalyesine oturdu ve Kadı Hızır Bey hükmü açıkladı. Dedi ki sen bu konuda yanılıyorsun sultanım. Rum mimar, evet. Yani mimarinin gerektirdiği durum buymuş. Bilirkişinin raporu bu yönde. Bu münasebetle haksızsın. Kısasa kısas gerekli. Bundan sebep ne yaptıysan aynıyla mukabele görmen lazım. Tabii herkes dondu kaldı. Uzun bir sessizlik. Rum mimar hayret ediyor. Şaşkınlık içerisinde neredeyse küçük dilini yutacak. Nasıl bir hüküm, nasıl bir mahkeme? Ama bakalım padişah bunu kabul edecek mi? Bakalım rest çekecek mi? Bakalım mahkemeyi altını üstüne getirecek mi? Aklında bin bir türlü deli sorular var mimarında. Sultan Fatih kılıcını çekti. Eyvah, panduman kopuyor. Panduman kopmuyor. Sultan Fatih ne dedi? Şayet ben dedi padişahım diye haksız olarak lehime karar verseydin bununla sana müdahale edecektim dedi. Çünkü bu arada Sultan Fatih de araştırıyor. O da başka bir bilirkişi heyeti hazırlıyor. O da bir takım raporlar efendim araştırıyor. Efendim bakıyor ki ha gerçekten o konuda haksızmış. Ve tabii Kadı Hızır Çelebi de hemen yanındaki topuzu göstererek diyor ki sultanım, eğer sen de ben padişahım diye şu şeriat mahkemesine rıza göstermeseydin ben de bununla karşılık verecektim sana diyor. Rum mimar ağlamaya başlıyor. Bu nasıl iş? Bu nasıl mahkeme? Bu nasıl hüküm? Bu nasıl padişah? Bu nasıl iktidar? Ağlamaya başlıyor çocuklar gibi hıçkırıklarla diyor ki bu ancak diyor İslam ile mümkündür. Allah korkusuyla mümkündür. Bu Kur'an'ın getirdiği Allah'ın emrettiği o imanla, o İslam'la ancak böyle bir manzara, böyle bir tabloya şahit olunabilir. Öyleyse ben de hakkımdan feragat ediyorum, davamdan vazgeçiyorum, Sultan Fatih'i, sultanınızı affediyorum ve huzurunuzda iman ediyorum diyor ve o da kelime-i şehadet getiriyor. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri bu kelime-i şehadeti dille ikrar, kalple tasdik edenlerden dünyada da ahirette de bizleri ayırmasın. Amin.